Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İmlec Paniği adını verdiğim bir oyunu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar 50 like ya da fazlası gelirse nasıl yapıldığını da göstereceğim. Çok güzel bir oyun gerçekten ama oldukça da zor. Hemen başlatıyorum. Evet, bizim imlecimiz bu. Bu arada şöyle şöyle yaparak falan yapamıyorsunuz. Bunu takip ediyorlar. Evet, böyle. Evet, şimdi burada ışın atıyor bize. Onlardan kaçmamız gerekiyor. Yani bu acayip zor gerçekten. Tam acayip zor dediğimde de oyunu kazanmam. Evet, yine Ciga'ya bir nostaljik mesaj. Evet. Evet, şimdi iki tane oldular. Şöyle tamam. Şimdi tamam. Böyle çıkacak. Tamamdır. Bunu da geçtik. Tamamdır. Çok şanslıyım vallahi. Bal. Evet. Tamam. Şimdi bu ne yapıyordu? Sanırım bu geziyordu. Evet. Bu arada her seferinde de baştan başlaması tabi. Evet, şimdi iki tane oldu. Neyse, bu ışın atmıyor. Sadece takip ediyor. Yani kolay gibi. Yine neyse ki. Evet, çoğalıyor tabii ki de bunlar. Ya çoğalmadı, küçüldüler. <laughs> Ne kaldı ki? Evet. Şimdi kırmızı oldu. Gördüğünüz gibi daha sinirli ayrıca. Evet, bunlar da iki tane oldular. Evet, 3 ve 2 tane yine. Küçük. Aslında burada daha kolaylaşmış mı ne olmuş herhalde, moral vermek için yapmışım. Evet, daha da küçüldü. <laughs> Daha ne kadar küçülecek kim bilir. Bu arada sakın sağ tık şey yapmayın, yoksa oyununuz... Evet, şimdi boss geldi, bir dakika. Şu an konuşamayacağım. <laughs> Evet, buradan nasıl çıkacağım ki? Evet. Şimdi V gözlü bir şey geldi. Boss'un da boss'u var kısacası. Evet ve yendik. Böyle sonsuza kadar müzik çalacak şimdi. Evet. Evet arkadaşlar, <laughs> vardı ne yazmışlar? Soru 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 soru.
Evet, burada bir şeyler yaşandı zaman. Çok güzel bir oyun. Hatta ben bunu paylaşayım yeniden ya. Baya güzel. Bakın gördüğünüz gibi bu küçük boss'muş vardı. Onu öğrendik. Bu da normal boss'muş. Normal boss'a bak be. Uçak ne uçağı ya? Bıçak yazmak yerine uçak yazmışım sanırım. Evet, bunda diken yazıyor. Burada uçak yazıyor. Ne alaka? Kim hiç de uçağa da benzemiyor. İmleç. Düşman, düşman, düşman. Bakın burada böyle, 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 böyle. Ben bayağı güzel tasarım yapmışım. Kendimi öveceğim. Bu arada bu bayağı uzun yani. Şurada bile spamlansa bayağı uzun oluyor bu. Hatta bakın. Gördüğünüz gibi. Ki bu küçük hali. Bakın burada aslında kim? Aynen bakın burada, burada, burada aynen. Hatta tam ona göre ayarlamışım. Bakın şurada bile spamlansa tam yetiyor yani. Evet. Hemen bunu şöyle, bunun arka planı yok. O zaman şöyle bu su alalım. Niye V yazıyorsa <laughs> onu düşünüyorum. Sanırım onlar gözleri. Şöyle gözlerini biraz belirgin yapalım bari ya. Hı, şimdi oldu. Hatta bir de evet, dünyanın en güzel düşmanı gerçekten de. Evet, paylaşıyorum hemen ve gördüğünüz gibi. Tabii 3 Ağustos yazdığına bakmayın. Oyunum çöktü. Evet, 28 kısım. Gördüğünüz gibi. Herhangi birine deyince oyunu baştan başlatmak zorunda kalıyorsunuz. Bakın size dediğim şey bu, bakın şimdi. Gördünüz mü? Öldüm. Bakın şöyle mesela ışınlanma. Aa, ışınlanma varmış. <laughs> Ben ışınlanma yok sanıyordum ya. Allah Allah, varmış. Bak şimdi hepsi geliyor. Piu. Ne haber? Piu. Aha, güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada bitti. 5 dakika oldu. Güzel, kısa, öz bir video. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.